Gel şarkı söyleyelim. Bugün sevgililer günü. Yıllar sonra karşılaştık. Yar ağladı, ben ağladım. İki kelime ettik. Yar ağladı, ben ağladım. İki kelime ettik. Yar ağladı, ben ağladım. Ares, beni seviyor musun oğluşum? Beni çok seviyor musun oğluşum? Ben de seni çok seviyorum oğluşum. Dünyanın en güzel çocuğu bu. Evet. Benim aşkım bu. Oğluşum bu. Bebeğim bu. Yıllar sonra karşılaştım. Yar ağladı, ben ağladım. Sen söyle. Yıllar sonra. Önce do, re, mi, fa, sol, si. Hadi.